Şeyler soruyorlar. Sanıyorum,
Konuşuyor musunuz o mikrofonlara? Tercih etmiyor musunuz?
hayır. Hayır, konuşmuyorum çünkü yani sorular da bana çok anlamlı gelmiyor.
Hı hı.
Şimdi Dilruba Hanım'a böyle herhalde İzmir'de böyle bir yürüyüş sırasında yapıldı bu. Orada e, iktidarı eleştirmesi herkesin hakkıdır ve onu dilediği gibi yapar. Yani ben eleştirinin suç olduğu bir ülkede yaşamak istemiyorum kendimde. Fakat orada kullandığı bir takım deyimler var. O da kendine göre uydurmuş onları. Yani onların da e, Türk toplumunda da dışarıda da kabul edilebilir olduğunu pek sanmıyorum. Yani aşağılayıcı, küçültücü ve bence de hoş olmayan deyimlerdi onlar.
Dilruba'nın sözleri mi?
ee, ama, Evet, evet, bazıları var orada. Zaten sanıyorum A K P'de ona sarılarak işte halka e, hakaret edildiği izlenimi uyandırmaya çalışıyor. Bütün bunlar tamam. Fakat hemen oradan Palas Mandıra tutuklanması ve hapse götürülmesi de o ayrıca bende iktidarın en büyük eksikliğini gösteriyor. Yani her şeyden korktuğunu ve çekindiğini gösteren bir tepkiydi, refleksti. Sonra sanıyorum fark ettiler onu ki hemen kısa sürede serbest bırakıp arkasından da Yıldırım hızıyla Türkiye'de e, yani adaletin bu kadar çabuk tecelli ettiği çok az dava vardır. Benim bildiğim pek yok.
Hemen de
E, hemen ceza verdiler. Şimdi burada ben e, Özgür Bey'in davranışını evvela ben de çok niye abartılı dedim. Çünkü e, gelmiş otuz Ağustos anma töreninde, yani kılığı kıyafeti de o geldiği davete katılmasına elverişli değildi bana kalırsa. Ben insanların istedikleri gibi giyinmelerinden yanayım ama gittiğiniz yerin, bulunduğunuz topluluğun da kendine özgü bir takım davranışları var. Şimdi ben buraya böyle fanilele falan çıkamam yani, bir gömlekten en kötüsü çıkarım. Televizyon yayını yapıyoruz diye. Bana o kıyafette garip geldi. Fakat Özgür Bey bu sabah televizyonda izledim. Ee, ve bana çok olumlu geldi. Gittim, ziyaret ettim. Çünkü yapılan çok yanlıştı ama kendisine gider gitmez dedim ki, diyor cezaevindeki ziyareti sırasında. E, bu kullandığım bazı kelimeler var. Bunlar küçültücü, küçümseyici ve insanları rencide edici. Lütfen uygun görürsen bunlarla ilgili duruşmada ya da işte herhangi bir şekilde bir demeç verme, halka seslenme şansın olursa özür dile dedim. O da bunu kabul etti. Sanıyorum mahkemede de böyle yaptı dedi. Bu çok doğru bir tavırdı şeyin, Özgür Bey'inki. Yani ona yapılan hareketi onaylamadığını, tutuklanmasının e, haksızlık olduğunu ama onun da kullandığı üslubun, dilin e, rencide edici olduğunun altını çizmesi önemliydi. Yani burada e, ben aslında Özgür Bey'i kutladım o şeyle görüşmesi e, sırasında aldığı tavır nedeniyle. İkinci sorun neydi Gizemciğim?
Evet, aslında tüm bu soruları nitelendirmiş oldunuz. Çünkü Dilruba meselesine nasıl bakıyorsunuz ve Özgür Özel'in tavrını da sormuştum. Çok teşekkürler verdiğiniz cevap için. Ki zaten iddianamede de şunu söylüyor, özür niteliğinde bir açıklama yapmış Dilruba. Yani Şahsi bir gruba hedef almadım diyor.
e, doğru olmuş. doğru Genç bir insan, genç bir insan, siyasetçi değil ama ondan bir siyasi figürü böyle zorlamayla ve hızla üretmeye kalkmak da e, sanki bana çok e, iyi gelmiyor, doğru gelmiyor. Çünkü
bu arada onur konuğu oldu.
Hı hı.
Buyurun.
Evet, buyurun. Yani siyasetçi
Onur konuğu olduğu etkinlikten fotoğrafı da siz söyleyince ekrana getirdik. Hani kıyafet kısmına da eleştiri dile getirmiştiniz.
Evet, yani şimdi bakın orada herkes kravatlı, ceketli, değil mi?
Hatırlamayanlar için bu fotoğrafı da gösterelim.
Yani kravatlı, ceketli, evet. Ben aynı şey Cumhuriyet Halk Partili kadın milletvekillerinde de görüyorum. Yani A K P'liler kendilerine göre bir giyim, kuşam tutturdular. Onu yapıyor kadınlar. E onların da daha ciddi, yani en azından Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneğiyle uyum içerisinde e, giyimleri lazım. Mesela sevgili Uluç Gürkan meclise başkanlık yaparken, oturumlara başkanlık yaparken çok dikkat ederdi, frak giyerdi. Şimdi onlar da bir şey oldu, böyle bir tuhaflaştı. Onun için meclisin en azından görsel saygınlığını <laughs> korumak gerekir diye düşünüyorum.